Bu son. Bir daha asla üzmeyeceğim seni. Yine gözlerinin içi hep gülecek böyle.
Ya teyze, keşke biraz daha kalsaydık. Evet, gitmeyin ne olur.
Ama bir tanem, yarına yetiştirmen gereken ödevlerim var. Bütün malzemeler konakta kaldı.
Öf, keşke kalsaydık.
Merak etme, hem yine geleceğiz zaten, tamam mı? Hadi bakalım. Görüşürüz. Bir ihtiyacınız olursa mutlaka haber verin.
Sağ ol Seher. Yeteri kadar koşturdun bizim için. Yani seni bırakmak isterdim ama biliyorsun yapmam gereken işler var.
Gerek yok, biz taksiyle gideriz. Sen yeter ki oyunu doktora ulaş bir an önce. Mutlaka da bana haber verin.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Amca sen hala gitmedin mi?
Sizi bırakıp da gider miyim hiç ateş parçası? Hadi gelin.
Yusuf'cum, gerek yok. Biz kendimiz gideriz.
Ama teyze neden? Ben amcamla gitmek istiyorum. Hadi ne olur.
Hayır teyzeciğim, biz taksiyle gideceğiz.
Amcam cezalıysa ben de mi cezalıyım?
Gel.
Teyze çok yoruldum. Amcamın arabasına binseydik ya.
Az kaldı teyzeciğim. Ben taksi bulacağım sana söz, tamam mı? Az daha dayan.
Kaçıncı ya?
Bütün taksiler dolu işte ama bak amcamın arabası bomboş.
İnat etme. Bak gelmiyor işte taksi.
İstemiyorum dedim. İstemiyorum.
Kavaklıdere 23 numaraya bir taksi.
İstediğin kadar bekle. Asla binmeyeceğim arabana. Nihayet bak bulduk taksi. Ben demiştim sana bulacağız diye. Hadi gel. İyi günler.
İyi günler ablacığım. Kavaklı 23 numarayı siz çağırdınız değil mi taksi?
Yo bence
Siz değil miydiniz? Kusura bakmayın, bir başkası çağırdı o zaman.
anladım beyefendi. Size kolay gelsin. Gel. Gel teyzeciğim.
Arabana da binmeyeceğim. Çağırdığın taksiye de. İnatsa inat.
En az benim kadar inatçı.